Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen.
Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Dün genel kurulda bir önerge vesilesiyle küçük yerlerde seçmen taşıma hareketlerine dikkat çekmiş ve siyasi partilerimizin bu konuda duyarlılığını talep etmiştim. Konuşmam içerisinde Pervin, e, Pervari, Şirvan ve Eruh ilçelerinin ismi anıldı. Ancak hiçbir siyasi parti ve hiçbir siyasi adayın ismi geçmemiş idi. Bugün Siirt Milletvekili Sayın Mervan Gül e, bu konuda bir açıklama yapma ihtiyacı hissettiğine göre seçmen taşıma faaliyeti hakkında bir bilgi ve kanaat sahibi olduğunu düşündüm. Sayın Mervan Gül bildiğimiz kadarıyla adil ve vicdanlı bir siyasetçidir. Kendisinden ricamız sosyal barışı bozan ve ilçelerde her an ciddi bir çatışmaya zemin doğuracak bir şekilde yürütülen bu seçmen taşıma faaliyetlerine karşı Ocak ayı içerisinde yapılacak itirazların hakkaniyetli ve adil bir şekilde neticelendirilmesi için çaba ve katkıda bulunmasıdır. Teşekkür ederim.